Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız ve Aslan Burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım. Dilek tuttunuzsa biraz zor açıda tutmuş dileğimiz. Biraz da gözyaşımız var. Dikkatli olun ama inşallah sevinç gözyaşları olsun. Hemen böyle birazcık sıkıntımız var gibi görünüyor. Bazı haberler almışsın. Bu aldığın haberlere göre birazcık canın sıkılmış gibi. Şu anda aslında çok da hani böyle çok da rahatsız, sana rahatsızlık verecek, sana sıkıntı verecek olaylar yaşamıyor olabilirsin ama şimdi biraz sağlık sorunlarıyla alakalı, işte dizlerinde, bacaklarında, işte ne bileyim belki kafa derinde, saçlarınla, cildinle ilgili problemler yaşıyor olabilirsin. Şimdi böyle belki kafa derinde, ne bileyim böyle egzama gibi ya da ellerinde egzama gibi, işte böyle rahatsızlık verecek, sıkıntı verecek bir şeyler, ay düşürüyordum, gördün değil mi? Bir şeyler yaşıyor olabilirsin. Şimdi burada kucağında bir çocuk olan bir bayan var. Bu sensen eğer yeni başlangıçlar yapacaksın demek oluyor. Ve arkanda biri var. Arkanda biri de böyle bak görüyorsun değil mi? Bir şey getiriyor. Bir hediye gibi olabilir, bir paket gibi bir şey getiriyor bak. Şöyle bir bayan. Kafasının üzerinde bir şey düşünüyor ve burada bir kalp var kafasının üzerinde de. Bayağı bir uğraşacaksın. Bayağı bir kalabalık ortamların içinde gibi görünüyorsun. Bak şimdi önümüzdeki günlerde seni kışkırtmaya çalışan bazı insanlar olabilir. Şimdi bak birilerinin bir kalabalığın içerisindesin. Çünkü birileriyle konuşmalar falan yaşıyorsun ama burada kışkırtıcı bazı konuşmalar da oluyor gibi görünüyor. Burada dikkatli ol. Şimdi bunlar kim olabilir? Patronların olabilir. Birlikte çalıştığın insanlar olabilir. Kardeşlerin olabilir. Seni kışkırtmaya çalışabilirler. Şimdi üzüntülerden, sıkıntılardan ve stresten uzak durman lazım. Bir kere çünkü dediğim gibi işte egzama gibi saç dökülmesi, cildi. Yani strese girip kendini zorlamamalısın. Evet, kazalara dikkat et. Gerçekten kazalara çok açık olacaksın. Ellerine, ayaklarına dikkat et. Bir de böyle seni zorlayacak olan, sana sıkıntı verecek olan bazı kadınlar olabilir. Özellikle de şurada dikkat ettinse hep kadın. Kadınlara çok dikkat et. Bak burada bir 4 rakamı çıkmış. Bir G harfi çıkmış. G harfli birisine özellikle dikkat et bir 4 vakit içerisinde. Evet, aslında emeklerinin karşılığını almaya başlıyorsun. Ama kışkırtıcı insanlarla da karşılaşabilirsin. Yani seni kışkırtacak, seni tartışmaların içine çekecek insanlar olabilir. Burada dikkat etmen lazım. Evet, emeklerinin karşılığını aldığın bir zamana giriyorsun. Şimdi rekabet, seninle rekabet etmeye çalışan insanlar olabilir. Artık ne iş yapıyorsan. Rakiplerin tarafından manipüle edilebilirsin. Dikkat et. Haksızlıklara da uğrayabilirsin ama burada sakin ol. Sakince ilerlersen eğer senin halledemeyeceğin hiçbir şey yok.
Evet. Yani <clears throat> aslında şöyle, seni kıskanan, seni çekemeyen, seninle rekabet içerisinde olan insanları keşfedeceksin artık. Ve bunlardan kurtulmak isteyeceksin. Belki bunları hayatından gönderecek olabilirsin. İşinde, kariyerinde bir yenilenme fırsatı var. Hani böyle bir yenilik, yenilenme fırsatları yakalayacaksın. Sen mesela böyle devletle alakalı işler bekliyorsan, bu devlet kapısıyla alakalı olan işlerde alacak olduğun güzel haberlerin var. Evet, alacak olduğun güzel haberlerin var. Ne gibi? Mesela tayinin çıkabilir, ataman çıkabilir. Ya da böyle bir yeni bir işe başlama. Belki de böyle bir ne bileyim belediyede ya da orada burada bir yerde işe başlayacak olabilirsin. Kendine yeni bir imaj çizmeye başlıyorsun aslında bugünden itibaren. Evet, bazıları başarılarını çekemeyebilirler. Hatta arkandan konuşabilirler. Hatta böyle o kadar vurdum duymaz insanlar olabilirler ki yüzüne karşı bile söyleyebilirler. Burada dikkat et. Hayatında evet çok güzel ve çok önemli başarılar olmaya başlıyor. Bir kere çok güzel anlaşmalar ve sözleşmeler yapacaksın. Çok sağlam adımlar atmaya başlıyorsun. Artık böyle ne zamandır uğraştın, didindin, çok sıkıntılı zamanlardan geçtin ama artık şimdi sen bunların karşılığını almaya başlıyorsun. Ne olacak burada? Kışkırtılmalara gelme. Evet, hayatın düzeliyor ve hayatın artık senin için kolaylaşmaya başlıyor. Şimdi daha güzel bir yere doğru gidiyorsun. Burada sakın kışkırtılmaya falan gelme. Mesela burada bir dedikodu trafiği var yoğun bir şekilde. İşte bunların içerisinde olma. Bırak herkes birbirini yesin, ne yaparlarsa yapsınlar. Evet. Büyükçe bir anahtar çıkmış. Şimdi bir şey sahibi olacaksın gibi görünüyor. Belki bir ev, belki araba. Bir şey sahibi olacaksın. Uzaklardan gelen birileri var. Bak, uzaklardan gelen bir misafir. Sanki oldukça uzak bir yerden geliyor gibi görünüyor. Şimdi çok güvendiğin, sevdiğin, sana destek olduğuna inandığın birisiyle kafa kafaya vermişsin. Artık böyle birlikte bir yola girmeye karar vereceksiniz. Hemen böyle iki tane D harfi çıkmış. Mesela derya gibi, deniz gibi. D harfli biriyle alakalı bazı haberler alacaksın. Bazı olumlu haberler olabilir. Burada oynayanlar, dans edenler çıkmış. Demek ki burada güzel bir eğlenceli ortam. Bak şurada biri var. Görüyor musun? Burada büyükçe bir kuşa benzer bir şey çıkmış. Hatta şöyle bir işaret parmağıyla bir yeri işaret etmeye de benziyor. Bak şuraya bir dikkat et diyor ki sana. Uzaktan gelen biri var. Bak parmak şu tarafı gösteriyor. Uzaktan gelen biri var. Ona karşı dikkatli ol çünkü birazcık arkası laflarla sözlerle dolu bir şekilde geliyor. Burada sen varsın, elinde bir şemsiye var. Kendini korumaya al diyor. Burada Ayşenur gibi bir isim yazıyor bak. Ayşenur olabilir, Elanur olabilir, Lale olabilir. Diyor ki ne zamandır beklediğin bir haberin varsa senin haberin geliyor. Haberin hem de böyle güzel, olumlu ve güzel bir şekilde geliyor. Görüşmediğin, görmediğin, çok uzun zamandır görmediğin, görüşmediğin insanlarla görüşebilirsin. Bunlarla böyle hasret giderebilirsin. Yalnız şuradaki gözü gördün mü? Bir ev, evin içinde sürekli izlenen sen. Görüyorsun. Bak, evin içinde birileri sürekli senin yaptıklarını izliyor, takip ediyor. Burada bir yol açılıyor, önünde bir gülen yüz çıkmış. Yüzünü güldürecek bazı olaylar yaşayacak olabilirsin. İki katlı güzel bir eve taşınacaksın zannedersem sen. Böyle bir durum var. Burada görüyor musun? Dizlerinin üstüne çökmüş, yani oturmuş. Elinde bir kitap var. Bak kitabı açıyor, gördün mü? Bir erkek sanki. Elinde bir kitap var. Açıyor bu kitabı okumak için. Arkasında bir koyun var. Uzunca kulakları var yalnız, çok uzun kulağı. Arkasında bir fare, arkasında bir tavşan, arkasında bir balık. Bakar mısın bu? Bu kişi kimse, bu senin evladınsa çok kısmetleri var. Çok kısmetli. Maşallah ona, çok kısmetli, çok güzel bir çocuk. Önünde bir engeli var. Evet, o engelini de buradaki okuyacağı dualarla açacak inşallah kendisi. Burada bir balıkçıl kuşu çıkmış. Burada bir ev var. Senin evinin üzerine inşallah kısmetler doğuyor. Bak burada bir at nalı. Daha şanslı olacağın bir sürece giriyorsun. Şurada da sen varsın. Aynı kitabı herhalde okuyorsunuz ikiniz. Kitabın şekli aynı gibi görünüyor. Senin de önünde bir engelin var ama engelin kısmete dönüşecek inşallah önümüzdeki günlerde. Hani ne sıkıntı yaşıyorsan inşallah o sıkıntılarından arındığını göreceksin. Arınacaksın, temizleneceksin. İnşallah sıkıntılar gidecek gibi görünüyor. Hadi bakalım. Diyor ki işinde, gücünde, işinde, gücünde bir yükselme dönemine giriyorsun. Büyüyeceksin diyor. İşinle gücünle büyüdüğün bir süreçtesin. Daha konforlu, daha rahat bir döneme giriyorsun. Burada ilk önce bir buluşma, arkasına şu kararsız olduğun insanla, arkasından bir tartışma, arkasından biraz gözyaşları olabilir. Yani seni ağlatacak olan birileri olabilir, dikkat et. Evet, çözüm yolları var. Hayallerinin peşinden gitmek, daha güçlenmek istiyorsun. Ancak burada kadın figürlere dikkat et. Kadınlara çok fazla güvenme diyor sana. Önemli ayrıntılar olacak. Hayatında bunlara dikkat et. Çok fedakarsın. Artık bu fedakarlık, evet fedakarlık güzel bir şey ama gerçeklerden kaçma. Askıda kalan konular, Tekrar bir gündeme gelecek. Aşırı derecede duygusal hissediyor olabilirsin kendini. Çünkü hanende huzursuzluklar var. Gizli düşmanların haneni çok karıştırıyorlar. Senin de aklını karıştırıyorlar. Dikkat et. Evet, destekler, yardımlar görmek istiyorsun. İnşallah göreceksin. Bir yenilenme dönemindesin. Burada mücadele ettiğin konularla ilgili iletişim, bu konular neyse bunlarla ilgili iletişimler kuracaksın ve hayatında hızlı değişimler ve yeni başlangıçlar olmaya başlıyor. Hızlı değişimlere, yeni başlangıçlara hazır ol. Hayatındaki kadın figürlere dikkat et. Kadınlardan zarar görebilirsin. Temkinli ol ama bunun dışında daha güzel bir sürece giriyorsun. Bak, işinde gücünde sivrileceğin, başarılı olacak. Ama şöyle söyleyebilirim, çekemeyenlerin de çok olacak. Burada dikkatli ol. Hani böyle seni her çekemeyenle ya da böyle benim gibi bir iş yapıyorsan şayet. İşte bak ben de bazen değil mi cevap veriyorum böyle. Çok sinirleniyorum çünkü. Çekemeyen insanlar başkalarına da her şeyi yazdıracaklar. Rakiplerim var çünkü. Evet canlarım benim. Kahvemi de unutmuşum burada içmeyi. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Siz kahvelerinizi için. Ben burada kahvelerinize yorumları yapayım. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.